Merhabalar, Doçent Doktor Seda Bostancı, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanıyım. Fakültemizin düzenlemiş olduğu çalıştayda savaş sonrası kent yönetimi, Ukrayna kentleri üzerine düşünceler konulu sunumumu sizinle paylaşacağım. Bu yaklaşımla bir ele alış gerçekleştirmek açısından belli konu başlıkları belirledim. Savaş ve kentler üzerine, özellikle kentin savaşlardan sonra nasıl yeniden yapılanacağı, nasıl ele alınması gerektiği bu konunun oldukça farklı içeriklere sahip bir konu. Bu yönden baktığımızda savaş sonrası kentlerin yeniden yapılanmasında ulaşım sistemleri, yapıların onarımı ve yenilenmesi, kent yöneticilerinin fon arayışları ve kent diplomasisi konuları, savaşlarda kentsel dirençlilik, bir anlamda savaşın süreci boyunca da kentin ayakta kalmasını ele alabilecek bir takım konuları yine burada içermekte. Bunlar da kentlerin geleneksel ve modern sığınakları, kentlerde siren sesleri ve panoptikon kent, kritik altyapılar, apokaliptik kentsel gelecek. Yine kentlerin en önemli meselelerinden biri de savaş sonrası hafıza. Bu açıdan kentsel bellek oluşturmak ve anıtsallık kavramı da yine gündemimizde. Bu anıtsallıkların gerçekleşmesi kent meydanları, heykeller, savaş müzeleri gibi konularla ele alınabilir. Ve bütün bunların başlıklarla bağlantılı olarak da Ukrayna kentlerinde savaşın izlerini de bu sunum boyunca ele almış olacağız. Savaş dönemleri kentlerin tarihi, sembolik binalarının, yerleşim alanlarının ve ulaşım sistemlerinin yıkıma uğratırken özellikle uzun süren savaşlar sonrasında kentler terk edilmiş alanlara dönüşmektedir. Burada özellikle savaş sonrası Bosna'da Mostar Köprüsü'nün bir görüntüsü yer almakta. Yine Suriye'de savaş öncesinde ve sonrasında bazı görüntüler burada yer almakta. Ukrayna kentlerinde de yine burada savaşın çarpıcı görüntüleri yer almakta. Savaş dönemleri kentlerin ulaşım sistemleri için stratejik kararları gerekli hale getirir. Bir yandan sivillerin tahliyesi için insani koridor açılması, bir yandan işgal kuvvetlerinin ilerlemesini durduracak adımların atılması gerekir. Ukrayna'da örnekleri görüldüğü gibi işgal birliklerinin kentlere girememesi ve kentleri savunabilmek için devlet köprüleri kullanılmaz hale getirme stratejisi izlemiştir. Savaş sonrası ulaşım sistemlerinin yeniden yapılanması Ülkelerin kalkınması için en önemli adımların başında gelmektedir. Yine burada yıkılmış bir köprüden Ukrayna'da sivil halkın geçmeye çalıştığını görüyoruz. Yapıların onarım ve yenilenmesi konusuna bakacak olursak, savaş sonrası kentsel canlandırma, konut yenileme ve eski mahallelerin yeniden canlandırılması çalışmaları yapılır. Bu süreçler kentsel kimlik oluşumunda ve vatandaşlık uygulamalarının gelişimine katkı sağlar. Aynı zamanda vatandaşların kente karşı olan bağlarının da kuvvetlenmesini gerçekleştirir. Bu açıdan baktığımız zaman savaşın ibret verici yönlerinin de mekanlara yansıması, toplumların bunlardan ders alması ve belleklerinin konuya duyarlı kalmasına olanak verir. Fakat bu sürecin acılarını çeken insanlar için bu bellek mekanları oldukça zor kabullenilir. Çoğu zaman vatandaşlar bu acıların unutulması için mekansal yenileme taleplerinde bulunur. Avrupa'da kentsel dönüşüm yaklaşımları da İkinci Dünya Savaşı sonrası gelişmeye başlamıştır. Bu açıdan baktığımızda tabii Berlin önemli örnekler arasında yer alıyor. Buradaki fotoğraflarda Soğuk Savaş'ın bitişinin mekansal sembolü olarak Berlin Duvarı ve yıkılışı ve burada da aynı zamanda Doğu ve Batı Berlin'in mimari yapılanması ile ilgili çeşitli bilgiler yer almakta. Yine Ukrayna'da savaşın simgeleri arasında yer alan Kiev Bağımsızlık Meydanı'nı da burada görmekteyiz. Tabii Kiev Bağımsızlık Meydanı'nın zaman içinde isimleri değişmiş. Örneğin Meclis Meydanı, yine Ekim Devrimi Meydanı ve 1991'de Bağımsızlık Meydanı olarak isim değişikliklerini görüyoruz. Yine 2004 yılında Turuncu Devrim bu meydanda gerçekleşmiş. 2013 yılında ise meydan olayları yine bu meydanın etki eden bir takım süreçlerini de beraberinde getirmiş. Burada 1989 yılında insan ölçeğinin biraz unutulmuş olduğu, biraz daha böyle anıtsallığın daha fazla dikkat çektiği bir meydan yapısını görüyoruz. 1991'de Kiev Bağımsızlık Meydanı olarak da adlandırıldığı süreç boyunca burada da bağımsızlık kutlamalarından bir takım görselleri görüyoruz. 2004 Turuncu Devrimi'nden bir görüntü ve 2013'te meydan olaylarından da yine bu meydanla ilgili bir görüntü yer almakta. Bir cennet bölüğü anıtı var 2014 yılında. Burada da yine bu meydan olaylarında protesto hayatını kaybedenler anısına yapılmış bir meydan özelliğini burada görmüş oluyoruz. Yine başkent Kiev'de sanatseverler kiliselerin önünde yer alan, sanat evlerinin önlerinde yer alan büst ve heykeller belediye başkanlığı yetkilileri ve gönüllüler tarafından kum torbalarıyla ve tahtalarla kaplanarak koruma altına alındığını, burada belediyelerin yine kentin heykellerini, kentin sanat eserlerini korumak için göstermiş oldukları bir mücadeleyi görüyoruz. Savaş sonrası kentlerin yeniden yapılanması için devletlerin ve yerel yönetimlerin önemli bütçeye gereksinimleri olur. Devlet, merkezi hükümetler savaş sonrası vatandaşların sorunlarına öncelik vermektedir. Bu açıdan kentlerin yenilenme ve onarımı için kent yöneticilerinin fon ve destek arayışlarına girmeleri önem taşır. Kent diplomasisi bu sürecin başlıca araçları arasındadır. Savaş döneminde işgal edilen ülkenin haber kanalları ile hem haklılığını hem mağduriyetini uluslararası kamuoyuna iyi anlatabilmeleri, kent diplomasisi kanallarından yararlanabilmeleri için büyük avantaj sağlar. Ukrayna bu açıdan haber ve sosyal medya kanallarını oldukça aktif kullanabilmektedir. Buna bağlı olarak Ukrayna savaş sonrası kentlerin onarımı için yardım alabilecek diplomatik faaliyetlerini başarılı yürütebilecek gibi görünmektedir. Bununla birlikte çok fazla altyapı sisteminin zarar görmüş olması kent yenileme faaliyetlerinin uzun vadeli bir süreç içinde ancak çözülebileceğini mümkün göstermektedir. Kent diplomasisi kavramı da burada çok önemli. Kent diplomasisi uluslararası sistem içinde kentin uluslararası ilişkileri, fikir alışverişi, sembolik sermaye yoluyla siyasi temsili ve iletişim yöntemidir. Yerel diplomasisi olarak da tanımlanan bu süreç, belediye başkanlarının uluslararası topluluklara katılması, kongreler düzenlemesi ve kardeş şehir ilişkileriyle geliştirilmektedir. Kent diplomasisi aynı zamanda merkezi hükümetin fon bütçe ayıramadığı süreçlerde yine belediye başkanlarının hem uluslararası tanınırlıklarına hem de bir takım destekler alabilmeklerine de olanak sağlar. Savaşlarda kentsel dirençlilik açısından baktığımızda kentsel dirençlilik kentlerin kırılganlığının iyi tespit edilmesi ve çözüm üretebilecek araçların geliştirilmesi ile sağlanabilir. Kentsel dirençlilik, dayanıklılık ve esneklik kavramları ile bağlantılı bir konudur. Örneğin deprem tehdidi bir kenti kırılgan hale getirebilir. Benzer şekilde planlanmamış aşırı göç de kentin kırılgan bir yapı kazanmasına neden olabilir. Bu açıdan savaş ya da savaş olasılığı kentleri çok kırılgan hale getirilebilecek koşulların başında gelmektedir. Dirençli kent, afet riskleri gibi fiziksel, ekonomik kriz ve toplumsal çatışmalar gibi sosyal, pandemi süreçleri gibi sağlıkla ilgili her türlü konuda kentlerin hazırlıklı olabilmelerini kapsamaktadır. Kentsel aktörler de bu süreçlerde öngörülerde bulunup stratejik kararlar aldıklarında kentlerin dirençli olmasına katkıda bulunurlar. Dirençlilik açısından özellikle vatandaşların hayatta kalması açısından bu sürece baktığımızda tabii sığınak kavramı ve sığınak planlaması çok önemli, önemli hale gelmektedir. Bu açıdan bir hava saldırısından korunmak için yapılmış bir sığınak ve İkinci Dünya Savaşı sırasında bir hava saldırısı sığınağı olarak kullanılan Londra metro istasyonu ve burada yine Ukrayna'da sığınak olarak kullanılan metroları görüyoruz. Ukrayna'da aynı zamanda apartmanların sığınaklarında da ve yurt binalarının sığınaklarda yani bu şekilde çok çeşitli sığınak planlamasının yapıldığı ve özellikle hava saldırılarında vatandaşlar için bu alanların çok büyük bir önem taşıdığı görülmüştür. Yine Ukrayna'da en çok belki haberlerde izlediğimiz süreçte aklımıza bir en kalıcı olarak siren sesleri ve aynı zamanda da kentin savaşla ilgili süreçlerinin naklen yayınlanması ile ilgili bazı kavramları biraz tarihsel perspektifte ele alacak olursak, panoptikon kavramı orijinal bir kavram. İngiliz filozof ve toplum kuramcısı Jeremy Bentham'ın 1785 yılında tasarlamış olduğu hapishane inşa modeli olarak bu kavramı görüyoruz. Burada asıl amaç tabii gözetleme fırsatlarını verebilmesi. Michel Foucault 2021. yüzyılın toplumu ve dünyasını dev bir panoptikon olarak da yorumlar. Bu kavram bu açıdan sosyal bilimlerin özellikle bu aşırı denetim, gözetim gibi konularında bir eleştirel yaklaşım olarak da bir metafor olarak da önemlidir. Bu açıdan baktığımızda günümüzde kameralı olan kentler aşırı denetim, yani bu panoptikon olgusu ile eleştirilmektedir. Aynı zamanda bu kavram savaşın naklen yayınına olanak verdiğinde de yine farklı tartışmaları da gündeme getirmektedir. Örneğin canlı yayında savaşın izlenmesi de medya çalışmaları için önemli bir alandır. Kevin Robbins'in David Morley ile birlikte Kimlik Mekanları ve tek olarak yazmış olduğu İmaj isimli kitapları da ilk canlı yayın savaşları arasında yer alan Körfez Savaşı'nın izlenmesi üzerine etkileyici tespitler yapmıştır. Savaşın izlenmesi etkileri üzerine kitaptan birkaç ifadeye yer vermek belki burada uygun olabilir. Bu açıdan kitaplar hakkında da bir kısa bilgi amaçlı görsellerini de paylaştım.
John Berger, görebiliyorduk ama gördüklerimize karşı sağırdık demekte. Gerçek dünya ile savaşı dinlemenin, hissetmenin ve tepki vermenin gerçekliğiyle bağlantılarımız kopmuştu. İmaja çok fazla gömülmüş olduğumuz için ahlaki olarak kilitlenmiş ve nötrleşmiştik demekte. Philip Tyler, Savaş ve Medya kitabında Körfez Savaşı'ndan ittifak birliklerinin yarattığı kontrollü enformasyon ortamında gerçekten de neyin enformasyon, neyin propaganda olduğunu ayırt etmek imkansız hale geldi. İdeal olan televizyonun dünyaya açılan bir pencere olmasıydı. Gerçekte ise pencere enformasyonu kontrol eden tarafların üretilen imajlarının aynısı oldu demiştir. Yine Jean Baudrillard gerçekçi savaşın yerini sanal savaşın aldığını ve ekranın gerçekliğin yerine geçip yeni bir savaş görüntüleme dönemi başladığını ifade etmiştir. Bu yönlerden baktığımızda da yine savaşın medyadaki yansıması konusu özellikle kentsel mekana da bağlantısı açısından yine bizim tartışmalarımızın önemli bir başlığı olarak karşımıza çıkmıştır. Savaşlarla ilgili en önemli meselelerin başında yine kritik altyapılar gelmektedir. Kritik altyapılar barındırdığı bilginin özelliği ve ulaşılabilirliği bozulduğunda can ve mal kaybına, büyük telafi edilemez ekonomik zararlara, kişisel ve ulusal zafiyetlere ve kamu düzeninin bozulmasına sebep olabilecek alt sistemlerin ve kompleks büyük sistemleri tanımlamaktadır. Kritik altyapı sistemleri arasında enerji kurulumları ve ağları, bilgi ve iletişim teknolojileri ile bağlantılı yapılar, finansman hizmetleri, sağlık hizmetleri, gıdanın kendisi ve tedariği, suyla ilgili altyapılar, ulaşım araçları ve ağları, nükleer, kimyasal, biyolojik maddeler gibi tehlike arz eden maddelerin üretimi, saklanması ve nakliyesi, hükümete ait değerli varlıklar ve işlevler ifade edilebilir. Bütün bu alt başlıkların altında özellikle Ukrayna'da hem bu doğalgaz, petrol gibi hem bu alanlara yapılmış olan saldırılar hem de bazı sistemlerin kapatılması yine kentte özellikle savaş sürecinde yer altında yaşayan vatandaşların da oradaki süreçlerini oldukça zorlaştırmıştır. Apokaliptik kentsel gelecek dediğimizde aslında özellikle bilim kurgu, distopya ve kıyamet sonrası senaryo diye tanımlanan bir takım özellikle böyle bir alanda en büyük endişe, dünyanın en büyük endişesi bir nükleer felaketle sonuçlanabilecek bir savaş. Bu açıdan baktığımızda yine bu Rusya'nın işgalinde de bu konularla ilgili çeşitli tartışmalar yaşanmıştır.
Bir de kentlerde savaş sonrası hafızanın üretilmesi, kentsel bellek ve anıtsallık konusuna baktığımızda kentin belleği zaman ve mekan anlamında tarihsel süreçte yaşanan değişimlerin ve dönüşümlerin kente dair algıların kent yaşayanları üzerine bıraktığı izlerdir. Kentlerin yaşamında ve geliştirilmesinde bu izler kent gelişimini etkiler, kentte yaşayanlar üzerinde de izler bırakarak kentin belleğini oluşturur. Bu yönüyle kent meydanları, mesela burada Budapeşte Kahramanlar Meydanı ve buranın ne zaman nasıl yapıldığına ilişkin kısa bir bilgi yer alıyor. Bu açıdan kent meydanları özellikle ülkelerin kahramanlıklarını, zaferlerini gösteren meydanlardır. Tabii Ukrayna Kent Meydanı'nda da yine Bağımsızlık Meydanı'nda bir savunma hattı oluşturulmasını da bizler yine canlı yayında izlemiş olduk. Yine heykeller özellikle belli bir dönemin kahramanlıklarını anlatabilmek açısından ve ülkenin yaşadığı çeşitli süreçleri ifade etmesi açısından önemlidir. Fakat bununla birlikte bazı dönemler vatandaşlar tarafından hatırlanmak veya o kentin merkezinde bu hafızanın sürekli canlı tutulmasını vatandaşlar istemeyebilirler. Bu açıdan baktığımızda da Çekya özellikle bu Rus heykelinin kaldırılması için vatandaşların talepleri doğrultusunda bunun kaldırılması da yine Rusya ile Çekya arasında bir sorun oluşturmuş. Burada da bu konuda bir haber yer alıyor. Aynı şekilde Amerikan İç Savaşı'ndaki bir heykelin de toplumun içindeki bir karşılıklı kutuplaşmaya ve büyük bir gerginliğe yol açtığını ifade eden burada da bir haber görüyoruz. Bulgaristan'da da komünizm anıtlarının zamanla yıkılması taleplerinin olduğu ve bunların da bazı dönemlerde yıkılmasıyla sonuçlanan bir takım haberleri de burada görmüş oluyoruz. Tabii halen de buna benzeyen anıtlar devam etmekte. Budapeşte ise kentin, yani kent bütününde sonuçta bu izleri taşımamakla birlikte bir Memento Parkı'nda Macaristan'ın Budapeşte şehrinde komünist dönemde anıtsal heykeller ve heykel plakalarına adanmış bir açık hava müzesi olarak da bunları bir sergileme mekanı haline getirmiş. Saraybosna Gülü diye özellikle şarapnel parçalarının kırmızıya boyanmasıyla gerçekleştirilen Bosna'da yaşanan savaş sonrasında hayatlarını kaybeden insanların bulundukları yerlerin kırmızı renklerle işaretlenmesiyle bu yaşanan acıların canlı tutulmasına ilişkin bir mekansal sembolizmi burada görmüş oluyoruz. Yine özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndaki toplama kampları da bu anlamda müzeye dönüştürülerek bir savaş müzeleri ve hüzün turizmi adı altında bir süreci ifade etmekte. Yine burada da Çekya'daki bir yine böyle bir toplama kampını görüyoruz. Bütün bu konulardan yola çıkarak tabii Ukrayna savaşın izlerini nasıl yaşayacak ve bütün bunların mekansal olarak nasıl göreceğimize ilişkin de kentin öncesi ve sonrasına ilişkin bir takım görselleri burada görüyoruz. Son slaytımı hazırlarken şöyle bir şey düşündüm ve bu aslında belki ben fazla bunları söylemesem de fotoğraflar da kendini konuşturuyor. Burada ülkemizde de yer alan özellikle böyle kent mobilyası diye tanımlandırılabilecek veya turist atraksiyon fotoğraf çekim noktaları olarak bütün kentlerde günümüzde işte mesela burada Ukrayna'yı seviyorum yazısı var. Turistlerin bir kent merkezine geldiği zaman konum alıp fotoğraf çektiği bir bölge mesela burada yer alıyor. Fakat günümüzde buraya baktığımızda burada bir savunma hattının oluştuğunu, işte metal savunma bölgelerinin kum torbalarını görüyoruz. Yani bir zamanlar turistleri karşılayan kentin günümüzde bir savunma kenti simgesi haline geldiğine ilişkin bir görüntü burada yer alıyor. Bütün bunlara baktığımız zaman Ukrayna kentlerinin savaş sonrası değişim süreçlerinin de oldukça önemli bir akademik tartışma alanı olacağı görülüyor. Ben de bugünkü sunumumda bu konularla ilgili olarak uzun vadede nelerin tartışılabileceğine ilişkin sizinle bazı konuları paylaşmaya çalıştım. Umarım bunlar katkıda bulunmuştur. Özellikle çok değerli siyaset bilimi, kamu yönetimi öğrencilerimizin bunları dinleyip bunlardan çeşitli fikirler üretebilmesini çok isterim. Beni dinleyecek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.